Ah, günaydın. Ah, bugün yeni bir konsept deniyorum. Aklımda bir sürü farklı video fikri var ve hatta bunu farklı bir kamerayla çekiyorum ki bunu da sıradaki videoda falan görebilirsiniz muhtemelen. Bugün şöyle bir şey denemek istiyorum. İki tane beni izlemeyi seven insan grubu var, tamam mı? Bir sinema yapan, işte film yapan, dizi yapan, Derin Biricik'i seven insanlar. Bir de işte eskiden babam da oyuncu, oyun oynayan Derin'i seven insanlar. Şimdi benim de aklıma şöyle bir şey geldi. Dedim ki bir kalemim var, bir de mandalinam var. <clears throat> Mandalina kalem. Oğlum bu iş çok sarı ve rahatsız edici olacak ha. Hoppa! Tamam, bu sarı mavi falan daha güzel oldu. Şöyle bir şey düşündüm. Dedim ki ben hayatımda oyun oynuyorum ama bir yandan hayatımı da yaşıyorum ve ikisini de görmek isteyenler var. İkisini aynı videoda deneyeyim. Eğer bu konsept video hoşunuza giderse de beğenin ki anlayayım. Yani bunu harbiden normal YouTuber'ın beğenin kanala faydası oluyor falan filan değil. Etkileşim olarak videoyu izledin, gördün, gördüğün şey hoşuna gitti. Beğeni at. Ben hani 200-300 beğeni görürsem derim ki aa bu konsept güzelmiş, ben bundan yapayım bol bol. Çünkü yapması benim için kolay. Zor da değil. Hani bol bol içerik yani. Falan filan gibi. Bir dakika, şey geldi aklıma. Siz şu anda bir odadasınız ve burası neresi? Çok panik yaptınız mı? Çünkü burası normalde video çektiğim yer değil. Burası neresi? Aycan'la eve çıktık. Artık beraber yaşıyoruz. Burası da yeni çalışma odam oluyor ama daha bir oluşum aşamasında. Yani şöyle şimdi belli başlı şeyler var mesela. Yeni çalışma masam var. Yeni kırmızı dolabım var. Kırmızı perde aynı. Kutuları ne yapacağımı bilmiyorum. Çözeceğim. Duvarlara bir şeyler asmak istiyorum. O da böyle işte. Eski odayı bırakırken birazcık şey oldum. İçim burkuldu hani. Böyle orayı elimle yapmıştım. Elimizle dediğim <laughs> sizle mi ya? Sizle yapmadım ama siz de gördünüz en azından yaparken. Burayı hala benimseyemedim. Yani evi benimsedim ama odayı benimseyemedim. İkisi farklı şeyler. Hani Aycan'la yaşamak işte beraber falan filan onları benimsedim. Onda hiç problemim yok. Yeni oda. Yeni tasarım. Birazcık daha büyük abi odası olmasını istiyorum. Geçen seferki birazcık zihinsel olarak problemli ve tuhaf bir insanın odası gibiydi. Bu sefer sadece tuhaf bir insanın odası olsun istiyorum yani. Bir sürü şey bilebilirim, bazı şeyleri bilemeyebilirim ama bildiğim şey ne biliyor musun? Bir, çok güzel görünüyorsun. İki, Genshin Impact'in 1.2 sürümü geldi az önce ve ben de içeride güncellemesini hazırladım ve şimdi içeriye geçip onu oynayacağım. Hoppa. Uf. Da da ra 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 ra. Genshin Impact. Kamerayı şöyle koyarsam <clears throat> Şimdi çok fazla şeyle ilgili heyecanlanmam hani oyunlarla ilgili ama 1.2 güncellemesi Genshin Impact'te beni birazcık heyecanlandırıyor. Üzerine bir şey ekleniyor. Mesela No Man's Sky ilk çıktığı zaman çok güzel potansiyeli vardı ama geliştikçe güzelleşti. Genshin Impact'te de aynı şey geçerli. Doğru oynadığın sürece ben bir de Türkiye'deki belki en iyi oyunculardan bir tanesiyim. Yani en becerikli demiyorum, en ileride olan oyunculardan bir tanesiyim. Bu yüzden ilginizi çekiyorsa oyun sizin için farklı bir deneyim olacaktır. Sponsorlu değil. Şu anda güncellemenin ne olduğunu ilk kez göreceğim ben de. Bam. Adam gibi bir gameplay videosu yapmayalı ben herhalde epey bir süre olmuştur. Şimdi gördüğünüz üzere her yerde bir şey var. <laughs> Önce maillerime bakacağım. Maillerimde cam olması gerekiyor. Aynen 300-600 cam var burada. Bunları alalım. Ana karakterim Diluc. Bununla oynuyorum. Diğer karakterlerim hep benim için yan karakterler. Şimdi güncellemede şöyle bir özellik gelmiş. Ascension Materials diye. Her karakterinizi 20, 50 ve 70 level'a yükselttiğiniz zaman oyun size bir wish hakkı verecekmiş. Ben de şimdi bunları toplayacağım. Bir şey söyleyeceğim ya. Bu oyunun load süreleri PlayStation 4'te hızlanmış mı, bana mı öyle geliyor? Çok daha yavaştı. Allah Allah. Takımım benim çok fazla uygun değil. Aslında yeni karakterler istiyorum takımıma yeni haritaya geçerken. Bu oyuna yeni başlayanlar için yapılan bir banner, bir bayrak, bir şey. Ben bunu yapmadım. Nedeniyle ilgili en ufak bir fikrim yok. Hadi Noel çıkıyor, Noel bana gerekmiyor falan filan ama halbuki diğer karakterler için de şansını varmış ve hatta 5 yıldız çıkma şansı da varmış. Açıkçası bir 5 yıldız çok istiyorum. Rastgele açılışımızı yapıyoruz. 10 karakter birden açacağız veya işte silah. Bakalım neler çıkacak. Sarı ol. İlkinde olmadı. Bennett istiyoruz 4 yıldızlı bu arada. Yani herhangi bir şekilde 4 yıldızlı Bennett çıkarsa karşımıza mükemmel, harika. Sucrose okey. Sucrose'a da okeyim. Fena değil. Muhtemelen Noel çıkacak bir de buradan. Yes. Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok. Ya Sucrose Constellation'a da okeyim. Karakterim daha da güçlendi. İkinci Noel şeysi bam. Hadi 5 yıldız. Bah, çıkmadı. 5 yıldız olduğu zaman mor değil sarı oluyor. Bam. Bennett lütfen, Bennett çıksın bari. Hadi bakalım. Fischl okey. Fischl ana karakterlerimden biri, süper. Hadi. Bir tane daha bir karakter çıkar lütfen. Aa. Yok bence. Okey. Fischl'a da okeyiz. İki tane tek açacağım. Geldi. Hop. Mavi. Mavi çöp. Mavi, mor, sarı diye gidiyor. Bu bannerlarda biz sarı görmek istiyoruz. 5 yıldız. Burada ise sadece mor. Sarı asla istemiyoruz. Çünkü 5 yıldız karakterini istemiyorum orada. Hadi bakalım. Okey. Şimdi bir onlu basabiliriz. Hazır mıyız? 1, 2, 3. Bam.
Sarı. Ne? Gelmedi. Xiangling bende puf. Şimdi bakalım hangi karakterler ne kadar güçlenecek, ona da bir bakmak lazım. Aynı karakterlerden çıkıyor. Başka bir şey çıkar mı? Hadi bir 5 yıl 4 yıldız daha be. Hadi. Abi. Yavaşça ve sakince bir Bennett çıkarmak istiyorum. Bir tane. Hadi bakalım. Gelsin. 4 yıldız. Sarı olma. Sarı olma. Abi sarı oldu. Şaka gibi. İstemediğim karar. Abi 5 yıldız geldi. Albedo, istemiyordum ben seni. Lanet olsun. Merhaba. İyi bok yedin. Ha. Oğlum, umarım o kadar kötü değilsindir ya. Ben toprak karakterlerini hiç sevmiyorum ya. Şimdi size bari yeni karakteri göstereyim. Ne yapayım? Albedo nasılmış? Aa, 5 yıldız. Normal atağı şu şekilde. 1, 2, 3, 4. Böyle vuruyor. Charge'ı Traveler'ınkine benziyor ama daha hızlı. Ortaya bir çiçek atıyoruz. Bu çiçek uçuyor. Peki burada başka karakter olayım. Bam vurayım. Sonra tekrar sana döneyim. Sen ne yapıyorsun? Kimsin? Ben sana ne benim takacak eşyam yok ki. Benim sana takacak eşyam yok. Geo damage eşyam bile yok. Çok komik. Şu anda bu oyunu oynayan herkes bunu eventte deneyecek muhtemelen. Hani şeye gidecekler. Test run'a gidecekler. Burada deneyecekler. Aa, burada. Kendisi. Değil mi? Hadi gel bakalım. Kaç vuruyorsun? Ne vuruyorsun?
疑似用か。疑似用か。
Atak speed'i güzel aslında sıfır bir karakter için. Birazcık insanların neler yapabileceğini görmem lazım. Çünkü 20 level karakterle 73 level karaktere saldırıyorum şu anda eşyalarımı falan. Ultisini merak ediyorum. Aslında hoşuma gidiyor ama yani çok bir şey de katmıyor. Ben Geo ile nasıl oynanır en ufak bir fikrim yok ortada. Asansör havaya kalktı. Ultinle bakalım.
偉業を見届けよ。
Ana karakterinkine benziyor biraz. Birazcık incelemek istiyorum aslında ne vuruyor, ne ediyor. I don't know. Oha! Bir dakika. Şu karakterle insanların elemental mastery'sini arttırıyoruz. Ya sen support musun acaba? Sen senin support kullanabilir miyim? Elemental master.
ABD'nin Zamazingos'unu basarım. Sonra Sucrose'un skill'ine basarım. Sonra mesela Fischl'a geçerim. Fischl'ın Elemental Mastery'si artar. 325 falan ediyor. Aslında güzel bir kafa. Güzel kafalar. Gerçekten yani ben bu videoda bekliyorum bana Bennett'lar çıkacak. Çiçici abi Bennett da çıkmaz. Bilmem ne de çıkmaz. Çok kırıcı. Çok kırıcı. Bacım ne istiyor? Ya sen ne yapıyorsun ya? Bir tane bari şey yapayım. Günlük görevlerimi yapayım bari. Ben bu videoda dedim ki günlük görevlerimi yaparım. Bir şey değil mi? Oyunun load süreleri artmış gerçekten. Böyle değildi bu oyun. Baya kötüydü. Bir şey yapmışlar ve PlayStation 4'e optimize olmuş. Ben diyordum ki abi ben günlük görev yapayım. İşte insanlara merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Genshin Impact rutinimi gösteriyorum bugün sizlere falan filan gibi video yapacaktım. Şimdi bize şu lazım. Bize burada Sucrose lazım. Burada Bennett lazım. Burada da Fischl lazım. Fischl aynı. Ya siz benden roadblock devirmemi mi istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz ya? Al. Bam. Her şey öldü. Ha bu kaldı. Canım. Al.
姿を見せよ、オズ。
Ya bana bayağı düşünmem gerekiyor şu anda. Gerçekten yani ne yapacağım, ne şekilde ilerleyeceğim. İstemediğim bir 5 yıldız geldi. Belki de çok iyidir. Çünkü yani aslında Elemental Mastery verme olayına birazcık yükseldim. Sıfırla bile bu kadar çok vurdu hani. Düşündüğünüz zaman level 20 karakterle level şey kestik. 70 karakter kestik yani hani. Anlatabiliyor muyum? Bence şey olarak denenebilecek bir yapısı var hani. Karakter olarak seni güçlendiriyor mu, ne kadar güçlendiriyor falan filan. Bunları birazcık deneyebiliriz. Yani her şey tabii ana karakterimizi güçlendirmek için kullanıyoruz genelde ama yeni bir takım build'ine girmem lazım. Ben Bennett'ın çıkacağına eminim ve kafamda Bennett çıkacağı göre vardı her şey. Yani Sucrose Constellation 4 oldu ki bu çok güzel bir şey. 5-6'yı da görebilir. Bunları düşüneceğim. Önemli konular gibi değil mi sanki ya? Ne kadar önemli, evet. Memleket meselesi gibi. Muhtemelen oynamaya gün ilerleyen saatlerinde devam ederim. Bak piyanoyu da aldık bu arada. Hop. Kamerayı da ev ortamında ilk defa test ediyorum. Şurada gördüğünüzde çok fazla bir şeyimiz yok yani. Televizyonumuz var, PlayStation'umuz var. Bu rafları hatırlarsınız. <laughs> Beraber yapmıştık bunları. Kutuları koyacağım bunları. Kutuları ne yapacağım daha karar vermedim. Hani evi biraz düşünmem lazım. Bunlar da siyah televizyon ünitesinin raflarıydı şu arkadaki. Ama o evin kendisinde aynılarının beyazları vardı. Biz dedik yani sırf siyah olunca çok fazla toz topluyor. Biraz siyah biraz beyaz böyle karışık olsun vesaire dedik. Bir futbolla ilgisi olmayan bir yorumdu. Kamerayı düşüreyim mi? Şaka şaka, neden düşüreyim ki? Hani şimdi birazcık vlog mola veriyorum. Tabii sizin için hayatınızda hiçbir şey değişmeyecek. Biraz işlerim var, cevaplamam gereken mailler vesaire var. Onlarla uğraşacağım. Aycan gelir o sırada.
Şimdi telif yiyeceğim için size açamıyorum ama Shingeki no Kyojin, Attack on Titan'ı izleyeniniz varsa yeni açılış şarkısına tutuldum. Düzenli olarak dinliyorum ve böyle sapkınca bir şey yani durmadan dinliyorum ki ben Attack on Titan'ı o kadar sevmiyorum. Tam ilkinin introsu da çok güzeldi. Üçüncü sezonda çok farklı bir boyuta geçti yani çok kalitesi, hikayesi vesaire uçtu benim gözümde. Ben mangasını takip etmiyorum. Sadece animesini izliyorum. Üçüncü sezon çok güzeldi. İkinci sezon çok sıkmıştı. Çok politik falandı ve böyle bırakmayı düşünüyordum. Öyle. Ne içiyorsun?
Çay.
Hayatında bir sene sonra kendini nerede görüyorsun?
Tam olarak burada. <laughs> Bu şekilde.
Beret olacak mı?
Bilmiyorum ki, belki başka rengi, belki de olmaz.
Peki bere çok bence controversial bir konu yani tartışmalı bir konu. Yani mesela şöyle bazı insanlara mesela bere çok yakışıyor ama herkes bere takıyor kışın üşümemek için çok fazla takan var. Ama bazıları da hani tabii ki stereotipikleştirmek istemiyorum ama Karadeniz karikatürlerine benziyor. Laz karikatürü.
Oy da uçağım.
Uçağı.
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Herkes istediği şeyi giyinip kuşanabilir.
Hmm.
Beni bağlamaz. Beni bulaştırmayın.
Bağlamalarla enstrümanıyla ilgili ne düşünüyorsun?
Güzel severim ben.
Mesela en sevdiğin bağlama eseri ne? Bağlamayla çalınan.
Bağlama eseri türküler var.
Bağlamayla çalınan hangi türkü?
Bağlamayla çalınan türküler var. Şimdi buradan söylemek istemiyorum.
Hangi türkü?
Buraları yayınlamanı da istemiyorum.
Neden?
<laughs> Neden? Çünkü gerek yok.
Aa, sansürcüsün yani.
Ne aa?
Doğalgaz günde kaç saat yakılmalı?
<laughs> Bir.
Bir.
Ben biraz bencil, cimri bir insanım.
Hangi saat aralığında genellikle?
İşte salonda oturduğumuz zaman yakın.
Hmm. Yorganlarla ilgili düşüncenizi alabilir miyim?
I'm in love with yorganlar. Yorgan bence <laughs> bir yaşam biçimidir. Yorgan olmadan bir insanın uyuyabileceğini ya da nasıl rahat uyuyabileceğini anlayamam.
Hmm.
O ağırlığı hissetmen lazım uyuyabilmek için.
Yılın kaç ayı yorganla yatıyorsun?
12. Yazın da yorganla yatıyorum, evet.
Gerçekten mi? 7 günü çalışıyorsunuz. Yani çalışmazken bile düşünce olarak hep fikir ve üretim dahilindesiniz.
Tabii.
Üretim sürecindesiniz. Hani şaka bir yana ciddi olarak konuşmak gerekirse. Dinlenme zamanlarınızı nasıl geçiriyorsunuz?
Böyle.
Röportaj yaparak.
Yok, yapmayarak ama burada oturarak.
Neresi burası?
Koltukta, köşede tam olarak böyle çay içerek.
Hmm. Hangi koltuk burası?
Nasıl yani?
Yani nasıl bir koltuk? Hangi koltuğu bu?
Köşeli koltuk.
Ha. Kimin koltuğu?
Bizim koltuk.
Bizim koltuğumuz nerede?
Bizim evimizde.
Biz eve mi çıktık?
Biz eve çıktık. Biraz baydım. <laughs> İronik.
Deminden beri netlikten emin olamıyorum ama galiba gözünün camı pis o yüzden.
Evet.
Gözünü şöyle indirdiğin zaman net oluyor gözün.
Evet. Ben de net görüyorum.
Aa. <laughs> Sen flu mu görüyorsun deminden beri?
Evet. Puslu görüyorum.
Vay be. O zaman izleyenlere son bir şey demek istiyor musun?
İzlemiyorlar. Kayıtta değilsin ki.
Bilemezsin.